Night Vision, ikincisi Iron, üçüncüsü Diamond'dan yapılıyor. Hemen Gold'u giyelim ve Gold'u giydiğim andan itibaren gelmiyor aşkım na na na. İçim yanar, içim kanar da. Herkese merhaba, ben Kaan. Bugün sizlerle gece görüşlü kasklar modunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Ee, bu mod Minecraft'ta üç adet kask ekliyor. Ee, birincisi Gold Night Vision, ikincisi Iron, üçüncüsü Diamond arkadaşlar. Ee, peki bu kasklar bizim ne işimize yarıyor? Ee, mesela siz madende geziniyorsunuz ve e, hiçbir şey göremiyorsunuz. Ben şu an hiçbir şey göremiyorum. Ee, siz de göremiyorsunuz, göremiyorsunuzdur büyük ihtimalle. Ee, böyle sorunlar çıkıyordu hem video çekerken hem gerçek bilgisayar başında oynarken madende önümüzü adam akıllı göremiyorduk arkadaşlar. Hatta biraz daha dibe gidersem hiç göremeyeceğim. Ee, çıkalım direkt yukarı. Ee, bu mod Minecraft'ta o sorunu çözmek için yaratılmış. Ee, birincisi Gold Night Vision. Hemen onu giyelim arkadaşlar. Öncelikle yapımına bakalım. üç tane ışık taşı, iki redstone bloğu, bir tane de altın kasktan yapılıyor arkadaşlar. Yapımı oldukça kolay. Işık taşı için Nether'a gitmemiz gerekiyor. Ama yine de yapabilirsiniz kolaylıkla. Ve ışık taşı ise dört tane ışık taşı tozundan yapılıyordu. Redstone bloğu zaten böyle. Altın kaskı da e, kask şeklinde diziyorsunuz. Peki bunu giydiğimiz zaman ne olacak? Hemen giydik ve gördüğünüz gibi bize e, sınırsız gece görüşü veriyor arkadaşlar ve bu gerçekten güzel bir özellik. Hem madende olsun hem gerçek hayatta e, gerçekten işe yarıyor. Gördüğünüz gibi. Peki bu kaskı çıkarırsak ne olur? Çıkarttığımız zaman yine gece görüşümüz gördüğünüz gibi böyle bir animasyonla azalıp artmışçasına bir efekt veriyor bize. Yine giydim yanlışlıkla. Gördüğünüz gibi on saniye gece görüşü azalıyor. Ve en sonunda normal haline geri dönecek. Gördüğünüz gibi normal haline geri döndük arkadaşlar. E, ikincisi Iron Night Vision. Bu da demirden olanı. E, verdiği korumalar, Diamond'a bakayım. Evet, Diamond'ın biraz daha e, fazla koruma ver-, veriyor. E, Iron'ı giyelim. Iron altında aynı derecede koruma veriyor. E, ama altından daha dayanıklı.
Bu da yine aynı özelliği var ve görünüşü bu şekilde. Evet, gözünüzü kaplıyor arkadaşlar. Bu da mantıklı olmuş. E, gece görüşü böyle oluyor çünkü dürbün gibi bir şeye giriyorsunuz. E, oradan gece görüşü özelliğiniz açılıyor. <laughs> Neyse. E, böyle bir görünüş de var arkadaşlar. Gözlerinizi kapatıyor diyebilirim. Iron'la çıkartalım. Gördüğünüz gibi yine on saniyelik gece görüşümüz bitmeye başlıyor. Ve bitti. Evet, bitti. Ee, üçüncüsü Diamond Night Vision. Onun yapımı ise üç ışık taşı, iki redstone bloğu, bir tane de elmas kask. Hepsinin yapımı aynı arkadaşlar. Neyden yapmak istiyorsanız oraya kask koyuyorsunuz ve üç ışık taşı, iki redstone bloğu. Bu kadar. E, yapımı da oldukça kolay arkadaşlar. Sırada Diamond var. Diamond'ı giydiğimiz zaman yine aynı özellikleri bize veriyor. Ve Diamond'ın görünüşü daha güzel gibi geldi bana. Ama bu Diamond'dan yapılıyor normal olarak. E, hem video çekerken olsun hem de e, bilgisayar başında madende gerçekten e, gözlerimiz görmüyordu. Bayağı bir karanlık oluyordu her yer. Mesela ben şuraya girsem gece görüşüm bitecek. Ve bitti. Gördüğünüz gibi siz de umarım şu an hiçbir şey göremiyorsunuzdur. E, parlaklığı fulllemek zorunda kalıyorum. E, madende cidden zorluklar yaşıyorduk. Bu mod o zorlukları e, çözüyor arkadaşlar. Oldukça güzel bir mod. Minecraft'ta üç tane kask ekliyor. E, bugünkü videomuz bu şekilde arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.